Merhaba arkadaşlar. Bölme işlemi için de yine bölme işlemi yapacağımız rakamları yazmadan önce eşittir. Sonra rakamları yazarak bölü yazarak <laughs> tabi bölme işaretini ya ters yapmadan yapmamız gerekiyor. <laughs> Şöyle ki eşittir bölü eşittir diyerek sonuca ulaşabiliriz. Farklı hücrelerdekileri de yine aynı şekilde farklı hücrelerdeki rakamları bölmek için işlem yapmak istediğimiz hücreye gelip eşittir o hücre bölü diğer hücre diyerek eşittir'e bastığımızda sonuca ulaşacağız. Aynı zamanda buraya hangi rakamı yazarsak artık orada o bölme işlemi gerçekleşmeye devam edecektir. Kolay gelsin.